Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizlere AliExpress'te sipariş veriyorsunuz, ücreti ödüyorsunuz fakat sipariş kapalı gözüküyor. Yani kargo size geri gelmiyor. Bunun nedenini açıklayacağım şimdi size ve çözümünü de açıklayacağım. Arkadaşlar öncelikle nedeni nedir? Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer karşılaştığınız başka sorunlar varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bununla ilgili bir video çekebilirim. Şimdi arkadaşlar bu sorunu neden yaşıyorsunuz? Ben kendimden öncelikle örnek vereyim. Ben bu sorunu Papara'dan e, sipariş verdiğim için yaşadım. Çünkü e, güvenlikle alakalı bir sorun varmış ve bu yüzden de benim siparişim kapalı olarak gözüktü. Şurada ekranda gördüğünüz gibi bakın, kulaklık sipariş ettim. Hatta kaç kere sipariş ettim. Yine de kapalı olarak gözüktü. İlk başta bunun sorununu anlamadım fakat araştırdıktan sonra anladım. Bunu da sizlere bu video aracılığıyla iletmek istedim. Ee, arkadaşlar ben böyle sipariş verdim. Ondan sonra nasıl çözüm bulabilirim? Bununla ilgili bir araştırma yaptım. Ee, siz gidiyorsunuz, e, isterseniz canlı destekten e, yardım alabilirsiniz. Fakat ben şöyle yaptım. Gittim e, kulaklığı satan kişiye mesaj attım. Bunu tabii ki de İngilizce bir şekilde atıyorsunuz. E, ben hatta şey dedim, İngilizce yerine e, Türkçe söyledim. Bana Türkçe söyle dedim. O da bana Türkçe mesaj attı. Şu yine ekrana koyarım. Arkadaşlar eğer İngilizce bilmiyorsanız ben de zaten öyle yaptım. E, gidip çeviriye yazıp e, bunun İngilizcesini çevirip satan kişiye iletebilirsiniz. Şu şekilde mesaj atabilirsiniz. Sipariş verdim, ücretini ödedim fakat siparişim gelmiyor. Zaten bu e, çok karşılaşılan bir sorun olduğu için e, satan kişi sizi direkt anlayacaktır ve bununla ilgili e, gerekeni yapacaktır. Bana şu şekilde oldu. Ben bunu e, yazdım, yani kulaklığı satan kişiye ve bana üç veya yirmi gün içerisinde, yani şöyle baktığımda sekiz günde param geri iade edildi. Siz de bu şekilde yaparak paranızı geri alabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.